Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, lacivertli takımla ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız hemen abone olun. Her zaman Fenerbahçe'den bilgiler içeren videolar paylaşıyoruz. Fenerbahçe'den Saint Maximin'den Fenerbahçe'ye kötü haber. Saint Maximin bugünkü idmanda yer almadı, tedbir olarak seans yapıldı. Lugano maçı öncesinde yeni transferleri alan Saint Maximin ile ilgili flash haberler Fenerbahçe'ye ulaştı. İçerik sizi hissettirdi çünkü yorumunuz çok önemli. Lacivertli takımdan Allan Saint Maximin, pazar günkü antrenmanda aldığı darbe sonucu acı hissetti. Bu gelişmenin ardından Yıldız, tedbir amaçlı bugünkü antrenmana dahil edilmedi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Salı günü Lugano ile oynanacak maçta Saint Maximin'in kadroda bulunup bulunmayacağına daha sonra karar verecek. Bu içerik sizin için anlamlıysa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız çok önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.